Merhaba, bugün sizlere badem posasıyla yapabileceğiniz oldukça sağlıklı ve çok da lezzetli bir kurabiye tarifi veriyorum. Şimdi malzemelerimi gösteriyorum size. Badem posam var burada. Bir su bardağı badem posası kullanıyorum bu kurabiyede. Ben badem sütümden arta kalan posalarımı değerlendirmek istedim. Sizler bir bardak çiğ bademi rondodan geçirerek elde edebilirsiniz. Bir adet ezilmiş muzum var. bir yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı fıstık ezmesi, bir yemek kaşığı hindistan cevizi, iki yemek kaşığı yulaf unu kullanıyorum. Yulaf ununu hazır alabilirsiniz ya da yulaf ezmeniz varsa yine onu rondodan geçirerek yulaf unu haline getirebilirsiniz. Şimdi tüm malzemelerimi bir araya getireceğim. Evet, şu anda kurabiye hamurum hazır. Ben yuvarlak şekiller haline getirip fırın tepsime dizeceğim. Bu aşamada fırınınızı yüz yetmiş dereceye ayarlamanızı öneririm. Çünkü önceden ısıtılmış olması gerekiyor fırınımızın. Kurabiyelerim fırına gitmeye hazırlar. on adet çıktı bu ölçülerle. Ve yüz yetmiş derecede on beş dakika kurabiyelerimi pişireceğim. Evet, kurabiyelerimin rengi dönmeye başlamıştı. on beş dakika bitiminde fırından kurabiyelerimi aldım. Şimdi artık yemeğe hazır hale geldiler. Afiyet olsun.